Merhaba arkadaşlar, ben Arif Batur, kanalıma hoş geldiniz. Çoktandır video çekemiyorduk. Bugün sizlere buraya bir baraka yapacağız. Soğan falan temizlemek için yağmur geliyor. Çinkoyla falan güzel bir baraka yapacağız. Şimdi size onu göstereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bastım. Hı, koy.
Buradaki PK sağlam diye ya.
Ağacı da çek. Ağacı tut da biraz. Tamam tamam, onlar işte. Çinkoyu getirin abi.
Arkadaşlar birkaç arkadaşımız ördekleri niye çekmiyorsun dedi. Ördeklerimiz böyle görmüş olduğunuz gibi. Bunlar Amerikan ördeği, Japon ördeği diyorlar. Amerikan, Kıbrıs. Karışık. <clears throat> Bu küçük olanlar yavru bunlar. Diğerleri anaç. Birkaç tane içinde beyaz var. Onlar da ayrı bir. Aynı cins ama beyaz. Sade süt beyaz. Kazlarımız da burada. <clears throat> Kazlarımızı besiye aldık arkadaşlar. Böyle küçük yere koyduk, besiye aldık. Kısmet olursa satacağız kazları. Hepsini satacağız kazların. Kazlarımız da böyle. Tavuklarımıza da bir bakalım olmasa. Tavuklarımız, horozları bayağı şey yaptık arkadaşlar. Kestik horozları bayağı azalttık. Çok da horozumuz. 40 taneden fazla horoz vardı. Horozları bayağı bitirdik. Bir 5-6 tane horozumuz kaldı. Tavuklarımız da böyle. Köy tavuğu bizimki arkadaş. Şehirde lan hepsi köy tavuğu. Tavuklarımız da böyle şimdi <clears throat> yapmış olduğumuz yeri göstereceğiz arkadaşlar. Sabah çekmiştik. Bitmiş halini size göstereceğiz. Arkadaşlar maydanozumuzun otunu temizliyor biraz. Şimdi onu da bir göstereyim size. Şimdi biraz otlanmış. Geçen videoda da söyledim. Birkaç tane tüp var burada. Onları sonra şey yaparız.
Arkadaşlar yapmış olduğumuz baraka türü bir şey, hayma diyor biz burada. Son hali. Bir de etrafına branda göreceğiz herhalde bunu. Şuradan şöyle. Arkasını bir de yan tarafını. Bayağı sağlam oldu. Ama şu üst tarafa çakamadık, oraya bir merdiven gibi bir şeyle çıkıp çakmamız lazım. Yoksa şimdilik sağlam. Yağmurdan korunmak için, bunun altında çalışmak için yaptık bunu. Arkadaşlar bir de soğanımızı suladık. Bitti, tam sulandı şimdi. Ispanağımızı suladık. Bugünlük bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.